Çekiliş Takipçisi kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir kampanya ve çok güzel haberle karşınızdayım. Bu, bu sefer işin ucunda e, bir iPhone on yedi olmasa da iPhone on altı var. Evet, yanlış duymadınız. E, T E B Bankası'nın düzenlemiş olduğu çekilişle CEPTETEB e, uygulaması üzerinden on beş kişi iPhone on altı kazanacak. E, bu videoda sizlere çekilişin tüm detaylarını anlatacağım. Kimler katılabiliyor, nasıl katılacaksınız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, e, hepsini tane tane anlatmaya çalışacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü kaçırmış olduğunuz küçük bir detay e, çekiliş hakkınızı etkileyebilir. Hadi gelin e, lafı fazla uzatmadan hemen detaylara geçelim. E, kampanya bir Ekim iki bin yirmi beş e, ve otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli. Katılım tamamen ücretsiz. Çekiliş sonunda on beş kişi iPhone on altı kazanacak. E, cep telefonunun şu anda ortalama piyasa değeri yetmiş bin T L civarında. Yani maddi değeri yüksek bir e, hediye diyebiliriz. E, güzel bir e, telefon. Çekiliş ise on dokuz Kasım iki bin yirmi beşte noter huzurunda yapılacak. Kanalımda zaten sizlere aktarmış olduğum tüm çekilişler Milli Piyango İdaresi'nin kontrolünde, noter huzurunda yapılan çekilişlerdir. E, bilginiz olsun. Diğer çekilişlere de bakabilirsiniz. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Ciddi bir kampanya arkadaşlar. Hani öylesine form doldur belki çıkar tarzında bir şey değil. E, gerçekten şansını zorlamak isteyen e, arkadaşlar için güzel bir fırsat diyebiliriz. Peki çekilişe nasıl katılınır? Hemen bundan bahsedelim. Adım adım anlatıyorum. CEPTETEB mobil uygulamasını indiriyorsunuz. Henüz, henüz müşteri değilseniz bile hiç merak etmeyin. E, çünkü uygulama üzerinden görüntülü görüşme ile hesap açabiliyorsunuz. E, uygulama içinden kampanyalar bölümüne giriyorsunuz. iPhone on altı kampanyasını buluyorsunuz ve oradaki hemen katıl butonuna tıklıyorsunuz. Burası çok önemli. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Katıl butonuna basmazsanız diğer şartları yerine getirseniz bile, yani çekiliş haklarınızı arttırdığınızı düşünebilirsiniz. Ama e, katıl butonuna basmayan kişilerin, yani kampanyaya katılıp e, işlemini gerçekleştirmeyen kişilerin e, maalesef çekiliş hakları e, olmuyor. Bilginiz olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra artık sistem sizi takip etmeye başlıyor ve çeşitli işlemler yaparak çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Çekiliş haklarınızı arttırabiliyorsunuz. Ee, çekiliş hakkı kazandıran işlemler neler peki? Hemen bunu anlatayım. Şimdi e, çekiliş hakkı kazandıracak tüm işlemleri tek tek sayıyorum.
E, CEPTETEB Mobile görüntülü görüşmeyle yeni müşteri olanlara iki çekiliş hakkı. Yani eğer bankaya e, yeni müşteri olacaksanız direkt iki hak cebinizde oluyor. Kampanya süresince Yıldız Bankacılık müşterisi olursanız ekstra beş çekiliş hakkı daha alıyorsunuz. E, burası biraz özel. Yani Yıldız müşteri olmak için CEPTETEB'teki varlıklarınızın e, en az bir milyon T L olması gerektiği yazıyor çekiliş detayları kısmında. Yani büyük bir kısım, e, büyük bir yatırımı olan kişiler için ekstra bir şans diyebiliriz. E, mobil uygulamadan otomatik fatura ödeme talimatı verirseniz bir çekiliş hakkı daha kazanıyorsunuz. Kare kod ile e, para çekme, para yatırma veya ödeme işlemi yaparsanız bir çekiliş hakkı daha kazanmış oluyorsunuz. Toplamda bir kişinin kazanabileceği maksimum çekiliş hakkı on. İsterseniz tüm işlemleri yapın ama e, onun üzerinde çekiliş hakkı, e, çekiliş hakkı alamıyorsunuz. Yani siz diyelim ki A T M'den kare kod ile para çekme ya da yatırma ya da ödeme işlemi yapıyorsunuz. E, diyelim ki yirmi defa yaptınız, yirmi defa para yatırdınız ya da para çektiniz. E, yirmi tane çekiliş hakkı almış olmuyorsunuz. E, kampanya detaylarında bu kriterin e, bir çekiliş hakkı e, verildiği yazıyor. Bilginiz olsun, onu anlatmak istedim yani. Katılım şartları ve kimler katılamazlar? Hemen bundan bahsedelim. Çekiliş hakkı sadece bireysel CEPTETEB müşterilerine açık. on sekiz yaşı, on sekiz yaşından küçük kişiler katılamıyor. E, T E B ve banka iştiraklerinde, banka ortak firmalarında, alt firmalarında e, çalışanlar, e, kampanyayı düzenleyen e, kampanya firmasının çalışanları katılamıyorlar. Yani her şeyin yasal ve adil olması adına gayet net kurallar var. E, ayrıca bankada çok güzel bir çekiliş e, yapıyor. on beş kişiye de iPhone on altı verecek. Yani güzel bir şans. Denenebilir, değerlendirilebilir. Neden olmasın? E, çekiliş tarihi ve sonrası. Çekiliş on dokuz Kasım iki bin yirmi beşte İstanbul'da noter huzurunda yapılacak. Zaten bankanın resmi sitesine girerseniz burada da sizler de e, anlamadığınız bir nokta varsa çekiliş detaylarından öğrenebilirsiniz. Çekilişin nerede yapılacağını, nasıl yapılacağını, yani banka gerçekten şeffaf bir şekilde bir kampanya, bir çekiliş düzenliyor. Ben de e, bu konuyu sizlere net bir şekilde, e, şeffaf bir şekilde herhangi bir işbirliği vesaire, herhangi bir bağlantı olmadan e, tamamen yani bu, bunun üzerine kurmuş olduğum e, kanal doğrultusunda sizlere e, aktarmaya çalışıyorum. Bu tarz çekilişlerden, bu tarz kampanyalardan en önce sizlerin haberinin, e, haberinizin olmasını sağlamaya çalışıyorum. E, Bu arada kanala da abone olursanız, takip ederseniz, kampanya ile çekilişle ilgili bir düşünceniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz de çok sevinirim. Hemen bu kampanyayla ilgili dikkat edilmesi gereken diğer konular neler? Bunlardan bahsedeyim. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Kazanırsan vergilerin bir kısmı sana ait olabilir. Yani e, tam net e, bilgim yok ama yine de anlatmaya çalışayım. E, K D V ve Ö T V firma tarafından karşılanıyor. Ama onun dışında kalan yasal yükümlülükler varsa, hani herhangi bir düzenlemeyle belki herhangi bir ufak da olsa bir ücret ödemeniz belki bu noktada gerekebilir ama o da tabii ki hediyeyi alma e, maksadıyla olacaktır. Onlar çekilişi kazanan kişinin sorumluluğunda. Adresin eksikse e, gazetede ilan tebligat yerine geçiyor. Yani adresinizi yanlış yazmış olsanız bile ya da bu kampanya sonrasında size bir herhangi bir evrak, belge e, ulaşamazsa da gazetedeki ilan tebligat yerine geçer ibaresi var. E, bilginiz olsun. Kampanya ilgili tüm detaylar CEPTETEB Mobil'deki kampanya sayfasında da yazıyor. Yani mobil uygulamadan da T E B'in, bankanın resmi e, internet sitesi üzerinden de detaylara bakabilirsiniz. E, buradan aklınıza takılan e, soruları buradan da giderebilirsiniz. Tabii yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Ben de e, herhangi bir farklı bir bilgi edinirsem eğer ya da farklı bir durum fark edersem ben de sizlere e, iletiyor olurum. E, şansınıza yer açın diyebilirim. Şimdi şöyle bir düşünün. iPhone on altı piyasaya çıkmış, fiyatlar ortada. Böyle bir telefonu bedavaya alma şansı hele ki yasal ve güvenilir bir kampanya ile her zaman ele geçmiyor. Kampanyaya katılmak tahminen herhalde bir dakika, beş dakika ya da bir saat sürsün, hiç fark etmez. Kazanırsanız inanın hayatınız, hayatınızı etkileyeceğini düşünüyorum. Belki de o şanslı kişi on beş kişiden birisi sizsiniz. Unutmayın, mobil uygulamayı indiriyorsunuz. Kampanyalar sekmesinden hemen katıl butonuna tıklıyorsunuz. Çekiliş haklarınızı toplayın. yirmi beş Kasım'da açıklanacak. Belki de talihlilerden bir tanesi şu anda videomuzu izliyordur. Eğer sizler de bir yorumda herhangi bir düşüncenizi belirtirseniz sevinirim. Şansınız bol olsun dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bana katıldım yazmayı unutmayın. Başka kampanyalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın.